Sayın Divan Başkanım ve Divan Üyeleri, İYİ Parti İl Yönetimi ve üyeleri, Merkez İlçe Yönetimi, Tavşanlı İlçe Başkanım ve üyeleri, Hisarcık İlçe Başkanım ve üyeleri, ilçemizin siyasi parti başkanları ve üyeleri, basın mensupları, sivil toplum kuruluşları, İYİ Parti ilçe delegelerimiz ve değerli misafirler. Partimizin dördüncü olağan genel kuruluna hoş geldiniz. Öncelikle bize bu toprakları vatan kılan ve bu topraklar üzerinde onurla ve hür yaşamamızı sağlayan, bu uğurda hayatlarının baharında canlarından vazgeçip toprağa düşen bütün şehitlerimizi şükran, minnet ve rahmetle anıyor, aziz hatıraların önünde saygıyla eğiliyorum. Bizlere düşen görev, aziz şehitlerimiz ve gazilerimiz ile bu vatan uğrunda mücadele vermiş bütün ecdadımızın bize emaneti olan bu aziz vatana sahip çıkmak ve dünya ülkeleri içinde en üst seviyeye çıkarmaktır. Maalesef Türk'üm demenin suç olduğu şu günlerde Türk, Kürt ve Arap karışımı Türkiye'lilik adı altında yeni bir millet oluşturulmaya çalışılmakta, Türkiye Cumhuriyeti'ni eyaletlere ayırma planları yapılmaktadır. Milletimizin önüne terörsüz Türkiye paketiyle sunulan bölünme projesi sayesinde bölücü terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan kurucu lider olmuş, onun talimatları ile mecliste komisyon kurulmuş ve bu komisyon marifetiyle bu bölünme projesi meşrulaştırılmaya çalışılmaktadır. Genel Başkanımız Musavat Dervişoğlu'nun da dediği gibi bu komisyonun amacı sorun çözmek değil, Abdullah Öcalan'ı serbest bırakmaktır. Projenin hayata geçirilmesiyle birlikte binlerce vatandaşımızı şehit eden, içlerinde bölücü terör örgütünün sözde yönetim kadrosundaki teröristler başta olmak üzere 500'ün üzerinde terörist serbest bırakılmış ve elini kolunu sallayarak aramızda dolaşmaktadır. Ülkenin birçok yerinde hain terör örgütü elebaşısının posterleriyle gösteriler yapılıp bölücü sloganlar atılarak Türkiye Cumhuriyeti'ne adeta kafa tutulmakta. Ve maalesef bu görüntüler televizyonlarda gösterilmeyip halkımızdan saklanmaktadır. Yurt içinde bu gelişmeler yaşanırken İsrail'in Filistin'de on yıllarca süren kanlı işgali ve zulmü genişleyerek yangın yeri olan coğrafyamıza kadar gelmiş ve İsrail güdümünde kukla bir Kürdistan devleti kurulma hayaliyle Büyük Orta Doğu Projesi'nin temelleri atılmaya çalışılmaktadır. Türk milletinin bu sinsi ve hain planlar karşısında sessiz kalacak.